Arkadaşlar merhaba. Sunny televizyonlarda HDMI problemi yaşıyorsanız eğer çözümü göstereceğim. Diyelim ki bilgisayara bağladınız cihazınızı. Diyelim HDMI 1'e taktınız. Buradan HDMI 1'i seçeceğiniz zaman basıyorsunuz, görüntü gelmiyor. HDMI 2'ye takıyorsunuz televizyonun giriş kısmına, yine görüntü gelmiyor. Şöyle bakalım. HDMI 2'ye takılmış olsun. Basıyorsunuz, yine görüntü yok. Bunun tek çaresi, normalde eğer HDMI 1'e taktıysanız ürünü tekrardan HDMI 2'yi seçmeniz lazım. Daha sonra tekrar HDMI 1'e geçmeniz lazım ki cihaza görüntü gelsin. Diğer türlü ilk taktığınız zaman HDMI 1'de ise 1'deki görüntü gelmiyor. İlla HDMI 2'yi seçip tekrar 1'i seçtikten sonra görüntü alabiliyorsunuz. Evet, kumandadan da şöyle göstereyim. Giriş tuşu şu. Şu kısımdan Smart tuşunun yanındakine basıyorsunuz.